Herkese merhaba arkadaşlar. Erkekler Arasında hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere sivilce lekelerimizi nasıl çabuk yoldan sağlıklı bir şekilde ee, yok edeceğimizi anlatacağım arkadaşlar. İki tane çok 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 önemli ve değerli krem var elimde. E, daha doğrusu e, iki tane krem size tanıtacağım arkadaşlar. E, siz de biliyorsunuz zaten, bir tanesi fix ama e, hiç bunu yüzünüze belki uygulamamışsınızdır ya da uygulama yöntemimiz bu olmamıştır. E, diğer krem de elimde, aslında ikisi de elimdeydi, birisini bulamadım. Bayağı <laughs> baktım etrafta. Uzun zamandır kullanmıyordum zaten, herhangi bir problem olmadığı için. E, rafa kaldırmıştım, raftan da bulamadım. Sanırım annem birisine vermiştim artık. E, yok yani. Onun için e, hemen sağ ve sol yanım. Sizin de e, sağ ve sol yanınız <laughs> tam tersi. E, resimlerini koyacağım arkadaşlar. Zaten e, kullandığım ürünlerin iki üründe ben, ürün demeyeyim artık. İki ilacı arkadaşlar, iki kremi e, kendim kullandım, fazlaca kullandım. Birisiyle e, hatta hemen e, lafı uzatmadan önce ilk kremle tanıştırayım arkadaşlar. Bu krem bepanthen, e, yara ve yanık kremi. Evet biliyorsunuz siz de, hatta çocuklara da sürülüyor. E, hatta e, herhangi bir şekilde bebekli bir aileye denk geldiyseniz fixtir bu kremi. Herkes yanında taşır. E, çocukların poposuna sürmek için. E, fakat e, cildimiz içinde, yani yüzümüz içinde daha doğrusu e, çok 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 önemli. E, bu ne işe yarıyor hemen arkadaşlar? Yara ve yanık kremi dediğim gibi e, bizi ilgilendiren kısmı yara kısmı. Çünkü siz de yüzünüze sivilce çıktığında dayanamayıp sıkıyorsunuzdur. Yani insan böyle eli bir gider ya, kaşınıyor ya, şöyle oluyor. Aa bak büyümüş, şunu şöyle sıksam etsem diye ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz yani? Hop, kan topluyor yüzünüz. Sonra bir sıkıyorsunuz arkadaşlar. E, su topluyor. Su tekrardan sivilceye dönmeye çalışıyor. Tekrardan eliniz oraya gidiyor. Tekrardan sıkıyorsunuz. Tekrardan oluyor. Tekrardan sıkıyorsunuz. Tekrardan oluyor. Cildinizin o noktasını deforme ediyorsunuz. Deforme ederken birlikte dediğim gibi kan da toplatıyorsunuz. Ve asıl lekenin geçmeme nedeni de arkadaşlar e, cildimize kan toplatmak. Bizim buradaki e, asıl sorunumuz o e, kan toplamayı e, düzenli bir şekilde e, dağıtmak arkadaşlar. Ve tabii ki de e, cildimizi artık sivilceden yara e, mertebesine yükselttiğimiz için onun da arkadaşlar en sağlıklı şekilde cildimizde hiç pürüz olmayacak bir şekilde halledebilmek arkadaşlar. Onun için bepanthen tam bunun için arkadaşlar, yani bunun için üretilmiş, e, yapılmış bir dermatolojik krem arkadaşlar. Bunu eczaneden satın alabilirsiniz. Ben on iki lira gibi bir fiyata satın almıştım ama iki yıl önce almıştım. Çünkü iki yıl önce de ben e, Mersin'e gittiğimde Mersin havası felaket derecede e, nemli. Nemli olduğu için cildim bunu kaldırmadı. E, ve çok fazla yara oldu. Hemen bu tarafta görebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu cildimi e, yani şu anki halime getirene kadar, e, aslında şu anki halimde tabii üstünden bayağı zaman geçti de hani bu cildi bu cilde geçirmek için arkadaşlar sadece bir haftamı verdim. Bir tane daha krem var arkadaşlar. O, e, bunlardan farklı kremler. Ona sadece ayrı bir video çekeceğim. Zaten o çok çok iyi. E, yani çok ayrı bir krem, ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar. Onun yeri ayrı. E, fakat bu Bepanthen de, e, tamamıyla bu cildimi düzeltmem için yüzde elliden fazla yardım etti. E, sizlerin de yanında ve cebinde, cebinde değil de yanında bulunması, evinizde bir, e, dolabınızın rafında bulunmasını tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir diğer kremim de hemen Hametan arkadaşlar. Hametan'da, e, üzerinde hemen şöyle yazdığı gibi arkadaşlar, e, cilt yanığı ve tahrişlerde, pişiklerde kullanılıyor. E, Bepanthen'den hiçbir farkı yok. E, fakat ben bu Hametan'ı neden alıyorum? Hatta bunu da hemen şöyle açayım. Bu, e, içeride bir tane daha var, yarı tüpü sıkılmış. Ben hani bir ilaç yazdıracaktım, rahatsızdım. E, es geçmeyeyim dedim, bunu da yazdırdım. Yani bunu yazdırabiliyorum, e, herhangi bir ücret ödememek için. E, Bepanthen'i yazdıramıyorum, kendim paramla alıyorum. Onun için bunun onun arasında herhangi bir fark yok ama, e, bu özellikle arkadaşlar sivilceden sonra değil, sivilceden önce hani bazen bir kovucuk olur ya, çok ağrıtır ama sivilce gibi de değildir. Onun üzerine sürüldüğü zaman iki günde tamamıyla rahatlatıyor. Hani sabah akşam zaten sürülmesi gerekiyor. Bir günde rahatlarsa tamamen geçmesi için garanti olsun diye iki gün dedim. Sivilceye döndürmeden yok ediyor bu. E, ayrıca çok iltihaplı sivilceleriniz varsa da, e, kesinlikle, e, Bepanthen'den daha çabuk kurutuyor. E, ve, e, altındaki, cildimizin altındaki, e, enfeksiyonu diyeyim artık, enfeksiyon oluyor. E, iltihap, iltihabı yok ediyor arkadaşlar. Fazlasıyla hızlı bir şekilde. Bunu sürekli yanımda, yani evimde bulundururum. Kutu kutu bulundururum hatta. Dediğim gibi arkadaşlar, sizin de cildinizde bir problem varsa, e, böyle bir problem varsa, e, bunları cildimize uygulayalım arkadaşlar. Bunlar sadece yara kremleri değil. E, yani yere düştüğümüzde, yaralandığımızda kullanacağımız kremler değil sadece arkadaşlar. Bunları, e, bu şekilde de kullandığınızda çok fazla yararını göreceksiniz. Videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca bu ilaçları kullanan arkadaşları da videonun yorum bölümünde bekliyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese hayatın her noktasında başarılar diliyorum.